Kız ben sana bir şey soracağım işini yaparken kafan karışmasın.
Heh. Söyle.
Emin Yüksel diye birini tanıyor musun sen?
Emin Yüksel.
Evet, Cafer Vural.
Duymuştum ben onları eşinden.
Ay kız bunlar dün akşam beni Facebook'tan eklediler.
Aa niye?
Aa, senin kocanın arkadaşları galiba bunlar. Eski belediyeciler. Ay kız bana arkadaşlık teklifi ettiler o Emin Yüksel. Ay o Cafer Vural.
Aa.
Hadi Emin Yüksel yakışıklı adam, hoş adam. Ama Cafer Vural biraz tuhaf. Uçak biletini vereyim gel buraya diyor. Veya ben oraya geliyorum diyor.
Bak sen. Aa söyleyeyim ben bu bizimkine.
Ay kız bir şey de yapmadım. Az bir şey dans ettim e, kameralı. Ya ne yapayım bu insanlar bir tuhaf biraz.
Ee sen öyle dans edersen.
Şuradan bir mesaj verebilir miyim?
Tabii tabii.
Emin Bey, Cafer Bey, ben evli barklı bir kadınım. Bak Bekir duyarsa hiç şansınız yok. İstanbul'da da duramazsınız, Edirne'de de. Ona göre peşimi bırakın ayol. Aa.
Evet mesajımızı aldınız. Bu arada şerbetli suyumuza tekrar geçtim. Şimdi kaynamasını bekliyoruz. Leyla ablacığım sen neler yaptın anlat bakalım.
Panik halindeyim anacığım. Buraya gelirken bile sanki merdivende adamlar üstüme atlayacaklar. Bu ikisinden çok çekindim ben. Çok fazla kendimi göstermeyeyim. Çok mu hareketliyim ne kameralar karşısında peşime düşüyorlar ayol.
Ama cazibeli, seksi bir kadınsın ondan tabii.
Ay bütün emekliler peşimde. Hem de belediye emeklileri. <laughs> Encümen gibi hissettim kendimi bir ara.
Oo! Aman duymasın seni ki.
Vallahi bilmiyorum. Diyeceğim.
Kız saçların çok güzel oldu ha.
E dediniz ya kara çok kötü oluyor, seni yaşlı gösteriyor. Açık renk seni açar, gençleştirir.
Ama açtı. Takıların da hoş.
Evet, dünden hemen iki tane balık düştü oltaya.
<laughs>
Emin Yüksel, Cafer Vural. Allah aşkına sen şu eşine söyle de şu adamlara bir şey söylesin, peşimi bıraksınlar. Kız buraya atlar gelir o adam, o gözü dönük Cafer var ya, ne yapacağı belli değil.
Allah Allah. <laughs> Facebook'ta, YouTube sayfalarında paylaşıyoruz ya videoları.
Ay çok heyecanlıyım. Hmm.
Oradan görmüşlerdir seni.
Aa, ayol Emin Yüksel gelsin. Aa, bir çay içeriz karşılıklı ama o Cafer çok fena. Ay adamı görseniz var ya, hamile kadın çocuk düşürür.
Kız dur, aklıma yeni geldi. O Emin Yüksel deyince ben Emin Yüksel yorum gördüm orada.
Ne oldu? Ya.
Dün akşam gezinirken.
Kime, benim için mi yazmış?
E senin resmine yapmış, sana, sana yapmış yorum.
Ay ben görmedim, ne yazmış kız?
Bizimki işte paylaşmış işte bizim hanımın arkadaşı birlikte yemek programı yapıyorlar izleyin diye.
Ay gözü kör olsun.
Seni de oradan görmüş işte.
Aa, kızımıza demiş.
Maşallah kızımıza demiş. <laughs> Evet.
Ay, ay çok hoşuma gitti.
Tamam tamam şimdi oldu.
Adam anlıyor kadından.
Anlamaz mı?
Dul mu bekar mı nedir o kız?
Ben bilmiyorum, eşimin arkadaşı bilmiyorum ki.
Hmm, bakımlı adam ama bıyıkları mıyıkları yani.
<laughs>
Güzel adam, güzel.
Kız yok, gördün ya, nişasta koydum.
Sen yaparsın, sihirbaz gibisin valla.
<laughs>
Ha, sen sihirbaz muhteşemde de çalışmıştın bir ara.
Yok.
Çaktırmadan şak şak atarsın oraya. <laughs> Muhteşem. Müseyip öğrettin değil mi buna bir şeyler? Vallahi kıvam öyle bir tutuyor ki. Ben evde yapıyorum, böyle olmuyor. El çabukluğu marifet işte muhteşem. Ah Müseyip Gülen ah.
Sürekli karıştıracaksın anacığım.
E karıştır anacığım, ne var sen de sanki sırtında taş taşıyorsun.
<laughs> Böyle karıştıracağız. Bakalım nasıl olacak bu. Ben geçen defa yaptım, çok güzel oldu ama.
Ayol. Senin burada ocağın var, şeyin var, her şeyin dokunmatik. Köylerde kadınlar ateşin üstünde kara kazanda yapıyorlar bunu ya. Hem de sekiz tane çocuğa bakıyorlar.
Doğru doğru.
Ya şunu karıştırıyorsun, laf söylüyorsun.
Bizim büyüklerimiz öyleymiş. Benim annem de öyleymiş mesela.
Hmm.
Altı çocukla birlikte biri sırtında, biri beşikte, biri kucağında tarla, tarlaya gidiyormuş çalışmaya.
Aa. Altı kardeş misiniz siz?
Evet.
İnanmıyorum. Annen adı ne senin?
Satı.
Satı. İlk defa duydum. Bu Tokatlılar nasıl isim koyuyorlar böyle Satı?
O ismin bir anısı var da.
Ha.
Onu şimdi anlatmak uzun sürer. Senin adını kim koymuş Leyla abla?
Babaannem.
Hmm.
Hmm. Babaannemin adını duysan çok şaşarsın.
Çok böyle artistimsi bir ismi var.
Şaziment. Babaannemin adı.
Sizde de çok enteresan isimler var ha.
E biz İstanbul'un köklü ailelerindeniz canım. Hacı Hüsrevliyiz biz kız.
<laughs>
Ay şuna bak, Hacı Hüsrev'i sanki Beyoğlu gibisin. E Beyoğlu'nun iki sokak altı ne var yani?
Değil mi? Leyla abla hiç sesin gelmiyor ya.
Gördüğünüz... Ay kız sus. Emin Yüksel mesaj yazdı.
Aa, ne yazıyor?
Evet. Ay söyleyemem kameralar karşısında.
Ha, <laughs> tamam, daha sonra.
Kız sana adamın tipini göstereyim mi?
Göster bakayım. Gel biraz da sen karıştır.
Ay yapma şimdi, heyecan içindeyim.
Niye heyecanlanıyorsun?
Ay yakışıklı adam, bıyıklı bıyıklı bakar mısın kız? Güzel değil mi? Ay nasıl bakıyor?
Profesör gibi.
Clint Eastwood gibi ayol.
<laughs> Profesör gibi.
Ay o nasıl öyle kıvam aldı hemen? Gene bir şey kattın mı içine?
Yok ayol.
Aa, oluyor adamlar ayol. Ay şimdi de Cafer başladı.
Gel artık biraz da sen karıştır.
Geldi. Adı bile bir tuhaf Cafer.
Sen karıştır şöyle biraz da.
Aa, nasıl yaptı?
Kollarım ağrıdı.
Aynur.
Efendim?
Şu benim telefona yan gözle bak uzaktan.
Bakayım.
Mesaj gelirse bana haber ver.
Tamam.
Heyecanlı bir gün.
Sessize almışsın.
E tabii ki sessize. Kayıt yapılıyor. Ay içim kaynadı.
Sana bir resim göndermiş hepsi.
Ne? Kim? Getir. Aa.
Cafer diyor.
Ay getir şu. Ay kör olmasın. Bakayım şunun tipine. Belki güzelleşmiştir.
Aa.
Nerede? Aa, Allah için çıksın. İptal et, engelle, şikayet et Facebook'a çabuk. Ara, ara WhatsApp'a, Facebook'a, hep Twitter'a, her yere şikayet et, istemiyorum, korktum anam.
Evet arkadaşlar.
Kasap gibi bir adam ya.
Leyla ablanın e...
Aa.
<laughs>
Kapat onu ayol, haberi reklam ediyor. Bekir görürse haşlar hepimizi. Ay.
Bence de.
Kullanıyorum.
Kızım seni Emine vereyim mi?
Oh.
Kızım seni Emine vereyim mi? İsterim babacığım, isterim. O belediyeden emekli, maaşı da pek yüklü.
Evet.
İsterim babacığım, isterim.
<laughs> Bu tamam Leyla abla.
Kızım seni Cafer'e vereyim mi?
Pek enerjiksin sen bugün.
İstemem babacığım, istemem. Onun adı Cafer, o adamı keser.
Beğeniler gelince tabii.
İstemem babacığım, iste.
<laughs>
Ay kız, Bekir'imi isterim be. Özledim Bekir. Kız nasıl böyle kamyon gibi adam kapılardan sığmıyor. Yan yan geçiyor kapılardan. Bayılıyorum kilolu adamlara. Bekir, muhteşem.
Ama sana da öyle. Harika. Muhteşem deyince sen de aklıma muhteşem geliyor.
Hangi muhteşem?
Az önce saydın ya.
Ha şu sihirbaz bozuntusu.
<laughs> Doğru.
Sihirbaz, jonglör, ip atlayan, ip atlayan demişim, ipte gezen, çilli.
Çilli. <laughs> Çilli T V.
Biliyorum nerede o şimdi?
İstanbul'da.
Ama yetenekli çocuk.
Evet.
Boylu poslu yakışıklı da bakma sen.
Yetenekli ve keşfedilmemiş.
Kız o kaç kişiyi meşhur etti, o nasıl keşfedilmedi?
Kendine çağırıyor. <laughs> Muhteşem izliyorsa kızacak bize.
İçkisi yok, sigarası yok, kumarı yok, hiçbir şeysi yok, şeker gibi adam.
Kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok öpüyoruz. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet, herkes gülene kadar, eğlenene kadar değil. Bizler karşılıklı gülene kadar bizi izlemeye devam edin. Ben sizinle alanacığım.
Telsizli günler.
Kendinize iyi bakın. Bye.
Bye. <laughs>